Arkadaşlar merhaba. Ben orman mühendisi Mustafa Duran. Şu an arazide gezerken Daktyloraceae ailesine ait beş parmak veya çatal salebin kardeşi olan yıldız salep, beş parmak salep de adlandırıyorlar. Bu salep türümüze rast geldik arkadaşlar. Bu türümüz genelde 1500 rakımlardan sonra çıkıyor arazide ve en geç çiçek açan salep türlerinden arkadaşlar. Bunun yumruları ince uzun oluyor. Beş parmak şeklinde veya yıldız şeklinde. Ve yüksek rakımda yetiştiği için geç açıyor arkadaşlar. Kültüre alınmaya da uygun değil. Genelde yüksek kesimlerde, bataklık, çayırlık veya sulak alanlarda, dere ağızlarında falan yetişiyor. Burada gördüğünüz gibi bir tane de mevcut deremiz var. Ve derenin etrafında sağlı solu çok sayıda yetişmiş arkadaşlar. Bu salep türünün glikoman oranı gayet yüksek. Fakat kültüre alınmaya uygun olan bir tür değil arkadaşlar. Bu türden doğada görürseniz lütfen tahrip etmeyiniz. Her şey yerinde güzel. Salep yetiştirmeye karar verdiyseniz kültüre alınan 7-8 tane tür var. O türler üzerinden gidin arkadaşlar. Doğadaki her gördüğünüz salep kültüre alınmıyor. Kültüre alınmayan bir türü de hem bölgesinden yok edersiniz hem de nesli tükenme tehlikesi altına girer. Hiç gerek yok. Her şey yerinde güzel arkadaşlar. Bunun gibi bu tür veya bu türe benzer türler görürseniz benimle iletişime geçerek tür teşhisi konusunda yardımcı olurum. Benimle iletişime geçen arkadaşlara. Lütfen arazide gördüğümüze dokunmayalım. Zaten yasal olarak yasak. Çok ağır cezalar var. Sizler de görürseniz tahrip etmeyin. Her şey yerinde güzel. Bakın ne güzel açmış pembe pembe. Çok da güzel olmuş arkadaşlar.